Cümleten selamun aleyküm dostlar. Güvercin Peşinde kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfinizdedir. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Dostlar bugün yine bir tekte kuşumuzu atalım. Uçuralım. Biliyorsunuz artık kanala tekteki kuşlar gelmeye başladı. Bugün e, bir tane beyaz perçem uçuralım. Şöyle. E, hayvan üç gündür dört gündür yeni yeni yere çökmeye başladı. üç beş bir şey yapacağına inanıyorum. Şöyle güzel perçemlerden kuş erkek. Ayağında yine çift künyem var. Şöyle kuşu bir gösterelim. Kuşumuzu yere bir saralım. Çok aşırı fazla uçan kuş değil. Çok saat uçmuyor. Yarım saat kırk beş dakika arası uçan bir kuşumuz. Yeni yeni yere çökmeye başladı. Daha fişek tertibatı tam yerinde değil, oturgun değil. Dediğim gibi iki üç gündür yeni yeni çökmeye başladı. Bakalım bugün kaldıralım. Bugün bize ne performans sergileyecek? Hadi bakalım, bismillah. Kalk oğlum, kalk. bir, iki, üç. üç taklayla kuşumuz kalktı dostlar. Saatimiz kaçı gösteriyor? Tam on iki buçuk. on iki buçukta kuşumuzu uçurduk. Kuşumuz biraz kanat ısıta dursun dostlar. Dediğim gibi artık bundan sonra bol bol kanala uçum videoları gelecek. Tek tek kuşumuz çok. Her gün kuş uçuruyoruz. Erkeklerden, dişilerden güzel oturmaya başlayanlar var. Dostlar kuşumuz biraz kanat ısıtsın. Videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Sadece sefer videolarını alabildiğimi alacağım. Alamadığına kusura bakmayın. Bu birazcık uçsun. Sefer videolarında görüşmek üzere. Kuşumuz bu sefer kaldırdı dostlar kendini. Maşallah. Biraz yüksek kaldırdı. Olsun. Bu arada kar başladı dostlar. Ee, kar atıştırıyor. Bilmiyorum videoda gözüküyor mu. Tam havalar güzel gidiyor derken kuşu havaya saldık, kar başladı. Hayırlısı bakalım, olsun. Kuşumuz uçsun. Yine aldı bir tane. iki, üç, dört. Aferin. Maşallah lan sana.
Güzel. Çok güzel atımını yakaladık dostlar. Güzel gidiyor da e, kuş dostlar bir güne bir aralıklı uçtuğu için daha yere tam oturmadı. Hani bunu da söyleyeyim. Çünkü çok hazıra yakın kuş var. Hangi birini uçuracağımızı şaşırıyoruz. Olsun, güzel gidiyor gene. Güzel, hayvanda bir gelişme var gene. Dediğimiz gibi tam hazır değil, yeni yeni yere oturuyor. dört beş metrelerden, bazen altı metrelerden alan bir hayvan. Size o zaman iyi seyirler dilerim. Aferin. Güzel. Girecek, hazırlanıyor. Girdi. Aferin. Çok güzel. Attı. Aferin. Güzel. Dostlar kapandı, geliyor. Aferin oğlum ana. Bir de girersen oradan. Girdi. Aferin. Geliyor dostlar binanın arkasından. Girdi. Aferin oğlum alan. İniş yapacak dostlar. Büyük bir ihtimal. Aferin. Çok güzel. İnişini de yaptı dostlar. Beyazımız indi. Şimdi ekstra olarak bir tane çakmaklı bir tane bozarabımız var. Kuşlar daha yeni yeni yere gelip gelip gitmeye başladı dostlar. Bir tane de yavru arabamız var. Havada kümese girmedi. Bunları da atalım. Hani bunlar çok bir şey yapmıyor dostlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yine çift künyeli. Erkek eke salar salmaz kalktı. Bir tane de şu arabamız var. Çok kilolu dostlar. Yine çift künyeli. Bunları da salalım. Bunu da salar salmaz kalktı. Aferin, güzel. Şimdi bunlar dostlar biraz uçsun. Video çok kısa olacak değilse bunları da ekstra olarak uçuralım. Bunları da hep birlikte izleyelim. Çok bir şey yapmıyor zaten, tahmini iki üç sefer yapar yapmazlar. Şu yavru Arap kalkmasaydı güzeldi. Bu da yeni havada fişek tutmaya başladı. Bakalım birazdan kuş sererim altına. Fazla tutmam zaten havada bunları. O zaman görüşmek üzere.
Dostlar Arap yavrumuz iniyor. Arkasından hemen çakmaklı girer. Demeye kalmadı. Girdi, kaldırmadı. Videoyu açık tutacağım. Bunlar daha yeni yeni yere binmeye başladığı için sıkça giriyorlar. Hatta altlarına da bir tane beyaz serelim. Bakalım. Şimdi izleyelim dostlar. Kuşlarımız ne yapacak, ne edecek? Çakmaklı girdi. Kaldırmadı. Gene girdi. Kuşlar dostlar aşırı derecede eş de kaldırdı. Aferin. Aferin lan sana. Kuşlar aşırı derecede eşte dostlar bir de. Sürekli şap şap havada kanat vurup duruyorlar. Hah. Eksikti zaten geldi dostlar. Yukarıda da hemen şu tarafta da bir gökdoğan geldi. Kılıç kanat mı diyorlar, gökdoğan mı diyorlar. O geldi. Kuşlar çekilmezse gayet güzel olacak. Attı oradan Arap ama giremedi. Bir tane daha kuş geldi dostlar. Kaçak bir kuş geldi. Bir pırıltı gösterelim. Gerçi gitti. Göstermeye bile kalmadı. Kuşun kuyrukları yok. Atıma bir bak maşallah maşallah. Her yer kuzgun dolu. Aslında bir yandan da kuzgunlar işe yarıyor dostlar. E, atmacayı gökdoğan'ı kovalıyorlar. Artık benim kuşlar zaten alıştı gökdoğan'a. Çok ürkmüyorlar. Kuzgundan da ürkmüyorlar artık. Bir tane daha kuş geldi dostlar, gidiyor. Biri çok güzel kuş kaçırmış herhalde. Arka arkaya kuş geliyor. Yine atacak çakmak. Bir tane daha kuş serelim dostlar bunların altına hemen. Girdi. Aferin. Aferin lan sana. Çok yakın girmeye başladı dostlar. Normalde böyle değildi. Bak bugün iyice açılmış. Güzel. Hava bir bulanıyor, bir kapanıyor, bir kar yağıyor, bir duruyor. Arap bir seferde o atlasa. Biraz da Arap'ı izlesek. Arap'ta çok güzel ses var dostlar. Şamatalı bir kuş. Bakalım. Uçmaya başladılar. Attı. Attı, tutturamadı gene. Bu kez sıra Arap'ta. Arap ben dedi, ben gireceğim dedi. Yarışa girerler birazdan.
Arap bir havada yapıştırdı. Aferin lan. Dostlar hazırda kuş çok olduğu için artık gün aşırı uçurmaya başladık. Çünkü hiç yoksa on tane on iki tane hazıra yakın kuş var. Yani düşün, yeni başlayan havada yavruları bile kaldıramaz olduk. Vakit kalmıyor. Uçan kuş bir saat, bir buçuk saat, iki saat arası uçuyor. Girdi gene. Aferin. Aferin lan. Güzel. Aslında bir kuş daha seresim var dostlar altlarına da. Gelir konarlar diye. Biraz havada kalsınlar diye. Kuş sermiyorum altlarına. Arap havada sanki bir gidecek gibi. Girdi mi? Giremedi. Gene giremedi. Kuş daha tam yeri yapkın değil. Bir oradan atmaya çalışıyor, bir buradan atmaya çalışıyor. Güzel bir güneş çıktı maşallah. Dostlar ne ne kadar videoyu kesmem büyük bir ihtimal ya. Çünkü ne yaptıkları belirsiz. Tam atımını yakalayamıyorum bu seferde. Dostlar ben bunların altına hemen bir kuş daha sereyim. Sıkça gelmeye başlasınlar sefere. Girecek mi? Girdi. <laughs> Hadi bakayım, ikisi de bir girdi. Çakmakla yarışı kazandı. İki tane serdik yere. Oo, çakmaklı girdi. Hadi lan bir takla vur. Vurmadı. Çakmaklı boş kondu dostlar. Sıra Arap'ta.
Bu da girecek.
Şundan bundan değil de daha senin oğlun görmüyor.
Girdi. Aferin.
Mehmet abi gitti de.
Geliyor, girecek mi? Girmedi.
Ben telefondan diyeceğim, beni götürmezdi bizim oğlan. Ramazan'a gidemem de.
Geliyor hemen arkadan. Yine girmedi. Biraz ağır dostlar kuş. Yani kilolu. Zayıflatmaya çalışıyoruz. Antrenman vermeye çalışıyoruz. Arap zaten yavru kanadında daha.
Bu yana geldi.
Çakmaklı eke kanadında ama.
Benim oğlan oraya bağlı.
Aferin. Güzel.
Bizim ipini nasıl bağlasın ki sana?
İniş mi? Evet. Evet. İnişini de Arabımız da inişini yaptı. Güzel. Güzel bir video olduğuna inanıyorum dostlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın. Hoşça kalın.